Böyle bir saniye gecikmez trenler. Bir saniye. Bir saniye. Bu trene binmiştik. Ee, beş altı ay önce geldiğimizde havalimanına gelen tren. Seda Hanım neye bakıyorsun? Ya kaç?
Dört defa değişeceğiz.
Dört defa tren değiştireceğiz. Toplam kaç saat? Yolculuk altı saat mi? Tabii altı yedi saatlik bir yol. Bak altı saat on bir dakika ama kaç tren değiştireceğiz? Allah yardımcımız olsun.
Saniyeleri şaştı.
İş aldım başımıza. He?
Bakalım.
<laughs> Uçağa biniyorsun öyle kolay değil mi? Bak insanlar geldiler, trenleri geldi.